Selam, sizce hangisi daha iyi? Ahşap bir ev mi yoksa bir mağara mı? Anahtar mı yoksa pürmüz mü? Dizüstü bilgisayar mı yoksa <laughs> hesap makinesi mi? Cevaplar size açık geliyorsa çok hızlı karar vermeyin derim arkadaşlar. Bunları bir düşünün. Bir malikane mi yoksa bir kulübe mi? Bir malikane bütün paranızı yer. Bir kulübede yiyip içebilir ve tüm işinizi kendiniz halledebilirsiniz. Malikanede istediğiniz şeyi bulmak için bütün odaları aramanız gerekir. Ayrıca aradığınızı bulacağınızın garantisi yoktur. Kulübe küçük olduğu için her şeyin yeri bellidir. Aynı şekilde bir malikaneyi temizlemek için temizlik şirketi çağırmanız gerekir. Bir kulübeyi yaklaşık beş dakikada süpürgeyle temizleyebilirsiniz. Malikanede aletlerinizi duvara asarsanız dekorasyonu bozar. Bir kulübede ise bunlar dekorasyonu bozmak yerine ortama farklı bir hava katarlar. Laptop mu, hesap makinesi mi? Hesap makinesinde sayılarla İngilizce merhaba yani hello yazmak kolaydır. Hesap makinesini ters çevirin yeter. Laptop sıkıcıdır ve size bu tür bir eğlence sunmaz. Bir laptopun hesaplama gücü hesap makinesinden çok daha fazla olabilir. Ancak hesap yapmak için laptopu açmanız, programların yüklenmesini beklemeniz ve sonrasında hesap makinesi uygulamasını açmanız gerekir. Bir hesap makineniz varsa onun tüm hesaplama becerilerinden anında faydalanabilirsiniz. Laptop ağırdır ve onu yanınızda taşımak için özel bir çantaya ihtiyaç duyarsınız. Hesap makinesi ise çoğu cebe sığar. Eğer kasiyerin size para üstünü eksik verdiğinden şüpheleniyorsanız hesap makinenizi cebinizden çıkarıp para üstünü hemen hesaplayabilirsiniz. Kasiyere en şüpheli bakışınızla bakmayı unutmayın. Hesaplama yapmak için laptopunuzu çantadan çıkarmaya kalkarsanız sırada bekleyen insanlar şikayet etmeye başlar. El feneri mi, meşale mi? El feneri tek bir amaca hizmet eder. Pratiktir, o kadar. Bir meşaleniz varsa olimpiyat meşalesini taşıyormuş gibi, hatta insanlığa ateş getiren Prometheus gibi davranabilirsiniz. Eğer etrafta içinde kötü güçlerin yaşadığından şüphelendiğiniz karanlık ve kasvetli bir kale varsa oraya el feneriyle gidemezsiniz. <laughs> Bu uygun olmaz. Bir meşale ile herhangi bir partide ışık saçabilirsiniz. Parti demişken, eğer arkadaşlarınızla orta çağ temalı bir parti düzenlemek isterseniz meşale güzel bir dekorasyon olur. Ayrıca eğer bir meşaleniz varsa elinizde sınırsız bir ışık kaynağı var demektir. Başka bir şeyi ateşe verin yeter. Pekala, insanları korkutmak için yüzünüzü fenerle aşağıdan aydınlatmak daha kolay ve daha güvenlidir. Ancak bunu bir meşale ile yapmayı başarırsanız herkesin kanını dondurursunuz. Spor araba mı yoksa itfaiye arabası mı? Bir spor arabada tüm gözler üzerinizde olur. Bir itfaiye arabasında sadece gözler değil, kulaklar da sizde olur. Bir spor araba sizi istediğiniz yere hızlı ve öfkeli bir şekilde götürebilir. Peki ya yolları açabilir mi? Hayır. Ancak bir itfaiye aracı bunu yapabilir. Spor arabayı pürüzsüz bir yolda sürmeniz gerekir. Aksi takdirde yoldaki her bir tümsek ve sarsıntıyı hissedersiniz. Bir itfaiye arabası sizi bir volkanın tepesine hiç zorlanmadan çıkarabilir.
Spor otomobiliniz yanarsa birkaç milyon lira kaybetmiş olursunuz. Ancak bir itfaiye aracı yanarsa söndürmek için her türlü imkan elinizin altındadır. Son olarak eğer bir spor arabanız varsa muhtemelen zenginsinizdir ve mülkünüzü korumak için güvenlik görevlileri tutmanız gerekir. Bu size pahalıya patlar. Eğer itfaiye arabanız varsa ve biri evinize girmeye çalışırsa itfaiye arabasının hortumuyla onlara su püskürtebilirsiniz. Anahtar mı yoksa pürmüz mü? Kapıyı anahtarlarla herkes açabilir. Bu sıkıcıdır. Fakat bir evin kapı menteşelerini pürmüzle parçalayarak eve girerseniz bunu herkes fark eder. Anahtar belirli sayıda kapıyı açar. Pürmüzle neredeyse dünyadaki tüm kapıları açabilirsiniz. Evet, anahtar daha hızlıdır. Ancak inatçı bir kapıyı pürmüzle kesmeye çalışmaktan yorulduysanız biraz odun getirip mangal yapabilirsiniz. Gece anahtarı kilide sokmak zor olabilir. Pürmüz ışık kaynağıdır. Altılı karın kası mı yoksa büyük bir göbek mi? Kalın bir yağ tabakası iç organlarınızı korur. Büyük bir göbek yumuşacıktır ve kediniz onu yastık olarak kullanabilir. Altılı karın kasına sahip olmak için çok fazla egzersiz ve diyet yapmanız gerekir. Kocaman bir göbeğe sahip olmak için tüm gün kanepede yatıp en sevdiğiniz pizzayı yemeniz yeterli. Karnınızdaki yağlardan bıkarsanız onlardan birkaç kalıp sabun yapabilirsiniz. Tasarım ayakkabı mı yoksa büyük babanızın eski ayakkabısı mı? Tasarım ayakkabı binlerce liraya mal olur ve sadece bir ya da iki sezon giyersiniz. Büyük babanızın ayakkabısına para harcamanız gerekmez ve altmış yıl sonra bile yepyeni gibi görünür. Şiddetli bir sağanak yağıştan sonra tasarım ayakkabınızı tamir ettirmeniz gerekir. Büyük babanızın ayakkabısı kar fırtınasına ve ardından bir çöl yolculuğuna bile dayanabilir. Hatta bundan sonra Amazon nehrinde karşıdan karşıya geçebilirsiniz. Tüm bunlardan sonra ayakkabıları şöyle bir cilalasanız yeter. Tasarım ayakkabıyla yüksek sosyete etkinliklerine giderseniz kimse etkilenmez. Ancak büyük babanızın ayakkabısıyla giderseniz herkes sizi konuşur. Tasarım ayakkabı rahatsız edici olabilir ve ayaklarınızın alışması için biraz zaman gerekir. Diğer yandan hiçbir ayakkabı ayağınıza büyük babanızın ayakkabısı kadar uymaz. Oh, ayaklarınızın şeklini alan yumuşacık tabanlar. İnternet mi yoksa bir ipin iki ucunda iki plastik bardak mı? İnternet dünyadaki istediğiniz herkesle iletişim kurmanızı sağlar. Ancak plastik bardaklardan yapacağınız telefonla bu bağlantıyı gözlerinizle görürsünüz. İnternetin aylık maliyeti yüksektir. Plastik bardak telefonun ömrü boyunca çok az maliyeti vardır. Bağlantı sağlayıcınız plastik bardak telefonunuzun bağlantısını kesemez. Ancak annenizi elinde makasla görürseniz dikkat edin. Ses kalitesi bağlantının sabitliğine bağlı değildir. İp her zaman güvenilirdir. Ev mi yoksa mağara mı?
Hava olayları evinizi mahvedebilir ve evinizi onarmak için binlerce lira harcamanız gerekebilir. Mağara ise doğa şartlarına dayanıklıdır. Sonuçta onu oluşturan bu doğa şartlarıdır. Evinizi terk ederseniz ayrışması yüzyılları bulur. Mağarayı terk ederseniz doğaya zarar vermeyeceğinden emin olabilirsiniz. Hatta mağaranız yalnız bir ayının evi olabilir. Evinizi döşemek yorucu ve pahalı bir iştir. Ancak mağarada her şey çok kolay olur. Kapıya büyük yuvarlak bir kaya koyabilirsiniz. Büyük düz bir levha yatak işlevi görür ve birkaç direğin üstüne ahşap plaka koyarak masa yapabilirsiniz. Eviniz ormanda olsa bile doğadan kopuk olursunuz. Bir mağarada yaşarsanız her uyandığınızda doğanın içinde olursunuz. Yastık mı, taş mı? Her ikisinin üzerinde de rahatça oturabilirsiniz. Öyleyse evinize bedavaya bir taş getirmek varken yastığa neden para veresiniz ki? Taş bir partide insanlarla aradaki buzları eritmeyi sağlar. İçecekler için buzla kırabilirsiniz. Evinizi davetsiz misafirlerden yastıkla koruduğunuzu düşünebiliyor musunuz? Ben de düşünemiyorum. Ancak taş ile yapabileceklerinizi düşünmek için hayal gücünüzü zorlamanıza gerek yok. Son olarak eğer taşınız yıpranırsa yeni bir minder almak için mağazaya gitmek yerine onu fırlatıp arka bahçenizden yeni bir taş bulabilirsiniz. Sanırım seçimlerimizi yaptık, değil mi? Siz ne dersiniz? Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Hoşunuza gideceğini düşündüğüm diğer videolarımızı burada bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken sağdaki ya da soldaki videoya tıklamak. Hayata olumlu bakmayı unutmayın.